Hoş geldin kadınım benim, hoş geldin. Yorulmuşsundur. Nasıl essem de yıkasam ayaklarını? Ne gül suyum, ne gümüş var. yaşamışsındır. Buzlu şerbetim yok ki ikram edeyim. Acıkmışsındır. Beyaz ketenli örtülü sofralar kuramam. Memleket gibi yoksuldur odam. Hoş geldin kadının benim. Hoş geldin. Ayağını bastın odama Kırk yıllık beton Çayır çimen şimdi Güldün güller açtı Penceremin demirlerinde Ağladın Avuçlarıma döküldü inciler Gönlüm gibi zengin Hürriyet gibi Aydınlık oldu adam. Hoş geldin Hoş geldin kadınım benim Hoş geldin.